Görüyorsunuz proyuz. Ses gitti. Can'ın sesi gitti arkadaşlar Instagram'dan. Bak, ara diyeceğim. Klavyemde arkadaşlar ben bu oyunu oynayamıyorum. Niye olmuyor ya? Açıklama kısmında arkadaşlar videolarıma gelmek istiyorsanız ee, aşağıdaki açıklama bölümdeki linke, Discord linkime gelebilirsiniz. İnna. İnna gözün çıksın. Ya Can Muhtar ya Miraç. Dediğim gibi e, herkese ekliyorum. Herkese ekleyeceğim arkadaşlar. Oyunları takipçim olmak istiyorsanız yorumlarda yazın. Tın, Allah. Miraç Murdar. Dur katılıyorum arkadaşlar. Instagram'dan. Alo. Alo. Arkadaşlar ben çözdüm, gittim ablamın telefonunu aldım maalesef. Evet.
Yaptın mı? Ama hepsi bonus round olsun mu?
Nasıl? Yok yok. Hep böyle olsun. Olmasın.
Ama şimdi bonus round.
Dediğim gibi arkadaşlar açıklama kısmında Discord var. Sen bonus round mı yaptın?
Arkadaşlar ben de onun Discord'undayım. Can ve Miraç benim adım. E-posta bulamadım ama.
Attık değil mi?
Evet. Herkes burada herhalde. Bu bonus round.
Evet. Siz ikiniz birbirinizi yiyin.
Durun ya gidin şuradan. Öldürme. Bak ben de gerçekten öldürmezdim. Ya oğlum sen görünmez ne oldu? Ben görünmezliğim yok mu?
Ne görülmez yok ki, sana bıçak fırlattım. Hop.
Ben öldürmedim de.
Şuradan vurdum. Durma. Arkadaşlar şimdi bıçak fırlatıyorum. Ha, bastım. Vurdum, tutmadı.
Nerede bu, arkalayacak mı bu? Ne yapacak? Ha orada. Şapkasını gördüğümüz var arkası.
Hadi gel gel. Büyük V S.
Oy!
Hayır. Ben çıktım diye oldu ya.
Kafasını koparttım arkadaşlar. Çok güzel oynuyoruz. Şimdi gelecek tura başlayalım hadi bakalım. Evet, yine oyunu başlattık. Ben bu elden sonra hep şu oynayalım ya. Ne söyleyeyim ne? Hep şu oynayalım. Adı neydi? Bonus round. Bonus round'u sevdim.
Ne diyor?
Ya öldüm.
Abi oyun bitti bak. Mükemmel olur hep konuşup.
Hep bonus round yap. Daha güzel arkadaşlar. Videoyu yine durduruyorum arkadaşlar. Bekleyin bizi. Bay bay. Video durduruyorum. Arkadaşlar şimdi e, herkes murder yine bonus round yaptık admin adminden. Bir de bir server istediğimiz her şeyi yapıyorum. Ama benim de bir serverim ama Can'ınkine girdik. Olamaz Miraç. Biraz biraz sıkıntılı arkadaşlar. Miraç Şerif'te çok pro.
Neredesiniz? Ben tam onu söyleyecektim. Ben ortadayım.
Ben de buraya. Ama hemen beni öldürme.
Miraç git lan. Sen intikam alacağım. Hamdi ben Miraç bekle. Bak. Gel. Hoppa.
Bir dakika arkadaşlar.
Miraç. Allah.
Evet.
Hadi. Yes.
Ya öldürdüm arkadaşlar ya. Öldüm. Ne?
Kedi kafa.
Arkadaşlar Discord'dan üzerinden ee, şey yapıyorum. Video attığım, yani video çektiğimde sizden haberdar oluyorsanız mesaj atıyorum. Diyorum video atıyorum. Çabuk gelin. Sizden arkadaşlar benimle arkadaş olmak istiyorsanız, yani Roblox arkadaş olmak istiyorsanız ee, yorumlarda adını yazın. Ben tekrar tekrar ekliyorum sizi. Yorumlarınıza kalp bırakacağım. Hadi bakalım yapın. Gelecek haritaya durduruyorum. Gelecek harita gelsin başlatıyorum. Ana geldi bile.
Ben,
Herkes mutlu. Ben red takımım. Ben red'im.
ben tek miyim? Ben mavi takım. Tamam sen mavi takım mısın? Aa ama sen teksin. Ama lütfen beni hemen öldürme. Of ya Miraç ben öldüm. Sen öldüm. Sen öldüm. Ben Allah'ım. Hep la.
Yaklaşma Miraç, yoksa ateş ederim ben sana. Oy! Kafası koptu onun arkadaşlar. Kafasını kestim. Hadi gelecek haritayı bekleyin arkadaşlar. Bu video eğlenceli oluyor. Sizden on beş like istiyorum. on beş like gelirse gelecek turlar geliyor. Çabuk olun. Evet arkadaşlar, ben blue takımım.
Mavi.
Mavi takım yani.
Aa ben tekim, ben tekim. Miraç mavi galiba.
Evet, Miraç da mavi.
Muhammed Miraç takım. Muhammed Miraç versus ben. Oo beni gördü Muhammed.
Ya abicim. Vuracağım. Niye vuramıyorum ben? Ya hop. Vuruyorum. Ah. Nasıl etmedi? Vurdum. Aha, o da bıçak atıyor. Oy! Gitti kafası.
Ya sen nasıl bir bıçak atıyorsun ya?
Ben güzel bıçak atarım arkadaşlar. Ben neyim? Ben pandayım, panda. Arkadaşlar ben Robux alacağım bugünlerde.
Ama
Hero Poppy'nin şapkasını alacağım Ali Robux'a. Tamam mı arkadaşlar? Yani bilmiyorum, belki alırım Robux alırım, belki almam. Arkadaşlar yüz abone olalım mı ya? seksen iki aboneyiz, seksen bir aboneyiz.
yüz aboneden oluyor ki hiçbir şey olmuyor.
Evet yine de arkadaşlar. bin abonede topluluk açılıyor. Toplulukta da çok güzel şeyler açacağız. Haberdir.
Ne gibi?
Herkes murder ya arkadaşlar. Takımlı olmadı. Keşke takımlı olsaydı yani.
yüz abone olmak zor.
Ana Şerif de var.
Hem herkes hem tabanca hem şerif. Ay hem tabanca diyor hem tabanca. Ya az önce beni sen nasıl öldürürsün ha?
Ben öldürdüm seni.
Ya ama ya.
Evet arkadaşlar, yine fışları ben oldum. Panda. Ben proyum, pro pro pro.
Tamam ben gördüm.
Gel foto çekelim. Foto çekmeyelim. Ben bu oyunun kendi kapak fotosunu yapacağım.
Beni bulana helal.
Bakalım Miraç Guli neredeymiş? Miraç Guli neredesin? Burada mısın? Burada değil Miraç Guli. Gelecek haritayı işte takımlı oldu Blue takımım.
Ben de Blue Hashtag.
Ben Miraç, ben seni ne yaparım? Ben seni çiğ yerim. Ben bıçak atmada proyum.
Ben de proyum da o kadar iyi atamıyorum ben yani. O kadar pro değilim.
Miraç'ı öldürdüm. Evet. Vallahi ben proyum arkadaşlar. Hadi gelecek haritayı bekleyin. Ben red takımım. Herkes şerif bu sefer. Bu sefer murder değil.
Abi.
Ha bu sefer yandım abi.
Abi bu sefer Hamo'yu öldürürüm.
Biraz sen bir git. <laughs>
Abi.
Neredesin?
Abi.
Ya çık çalılıkların içinden çık. Çıkmam ben de evin içinden.
Abi. Abi. Şimdi bugün oynarız inşallah.
Tamam. Bak çalılıkların içinden çık. Hile yapma.
Ama eskiden söyleyeyim ben de vardı uzaklarda prens vardı eskiden bende.
Biraz bende de vardı.
Ya ama ben vallahi hile ya hile.
<laughs>
Ama eskiden vardı bende ama sildim gitti.
Burayı tarafı hile oldu.
Arkadaşlar sizden deli like istiyorum bak, seksen bir aboneyiz ama siz like atmıyorsunuz. Aranızda çok yüz yetmiş sekiz görüntüleme oluyor, on beş like geliyor. Bu ne ya? Hadi arkadaşlar bu son el, son tur. Dediğim gibi bir açıklamada Discord linki var. Şimdi bir gelecek haritaya geliyor. Evet arkadaşlar şimdi gidiyor herkes şerif. Düşman birbirlerine.
Bak şuraya bak sen beni hemen öldürürsen ben.
Bu son el arkadaşlar, on dakikadır videodayım. on dakika kırk dört saniye.
Önce ben de bu seni
Bak Miraç. Öldürürsen ben seni öldürürüm.
Çık çık çık.
Bay bay ama. Miraç şimdi başlıyor.
Ya arkadaşlar şimdi onları bir izleyelim. Hadi bakalım bu can. Şimdi bu son el arkadaşlar. Bu Can ve Miraç yok, iki son bir el. Bunları ben çok oynayamadım. Miraç direkt beni öldürdü. O yüzden şimdi gelecek turu bekleyeceğiz. Hadi bakalım video. Bakalım kim olacak? on iki dakika olsun video. Hadi ya öldürün birbirinizi. Vur Can hadi.
Ölmüyor.
Tamam dal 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 dalın dalın dalın.
Kaç gel. Ha öldürdüm.
Güzel. Son arkadaşlar bu son el. Ee, şimdi gelecek haritayı bekliyorum.
Aa canım.
Arkadaşlar.
E, Soner çok güzel. Soner çok güzel.
Evet arkadaşlar jar, birisi yardım at.
Bir
Kim acaba? Miraç. Miraç.
Miraç.
Miraç mı arkadaşlar, biz onu öldüreceğiz.
Miraç.
Gel buraya Jandımat.
Bak ama orada. Abi. Nasıl öldürdün kaçabilirsin? Orada.
Geber. Jandımat.
Ver dur sen de ben videodayım, git git. Dedim sana Miraç. Sana git dedim. Vurma lütfen. <laughs> Aha Miraç'ın canını götürdüm. Yardım edeceğim.
Geldim. Al. Gelen geldim gelmeyen pişman.
Geber. Ya senin canın çok azaldı. Geber artık geber. Sekmiyor da bu ne ya? <laughs> Ya Miraç bu neden hilelisin?
Hoppa.
Aha canını götürdüm. Öldü. Arkadaşlar çok eğlenceliydi. Sizden deli bir like istiyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Abone olun arkadaşlar. Discord'da açıklamadan videolarıma gelmek istiyorsanız oradan üzerinde. Bay bay. Bay bay.